Baba kelimesi bir çocuğun söylediği ilk sözlerden birisidir. Her zaman arkamızda bir çınar gibi ulu ve dik, bir ağacın yaprakları gibi kollarının altında, gölgede hissettiğimiz, desteğini üzerimizden hiç eksik etmeyen koruyucu meleklerimiz. Bu sözün değerini bilmek ve onlara layık iyi birer evlat olmak, sevgi ve saygı göstermek hepimiz için yerine getirilmesi gereken bir vefa borcudur. Bu borcu ödemek için evlatlarımızın aylarca Belediye Halk Konservatuvarı'nda aldıkları eğitim, o özel gün için yapılan hazırlık, dünün çocukları, bugünün babaları, evlatları ile verdikleri emek, meşakkat ve asil bir ruhla bu vefa borcunu ödemek için verilen mücadele.
Bu programın hazırlanmasında emeği geçen tüm arkadaşlara, tüm personele, herkese çok çok teşekkür ederiz.
Tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun.
Babalar Günü'nü de kutluyorum. Herkese görüşürüz diyorum.
Geçmişin çocuklarını bugünün babaları olarak çocuklarıyla sahnede görmekten çok büyük onur duyduk. Diğer çocuklarımız da hepsi sahnede tek kelimeyle harikaydılar. Başta Belediye Başkanımız Aytekin Şenlikoğlu olmak üzere bütün öğrencilerime, velilerime, emeği geçen herkese, başkan yardımcılarıma çok çok teşekkür ediyorum.